Organize Sanayi Bölgesi'nin çok değerli yönetim kurulu başkanı, değerli yönetim kurulumuzun değerli üyeleri, Kıvanç Grup Yönetim Kurulu Başkanımız değerli Bedri Koza Bey, değerli katılımcılar, basınımızın çok kıymetli mensupları, sözlerime başlamadan önce sizleri saygıyla, sevgiyle, en samimi duygularla selamlıyorum. Değerli mesai arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, bugün burada Sinop'umuzun, güzel şehrimiz Sinop'umuzun eğitim altyapısını güçlendirecek ve eğitim altyapısına önemli bir destek olacak güzel bir proje için, güzel bir işbirliği için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Valiliğimiz, Sinop Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulumuz ve hamiyetperver iş insanımız Bedri Koza Bey'in destekleriyle hayata geçecek olan Doçent Doktor Güneş Koza Anaokulu projesine start verdiğimizi de sizlerle paylaşmak isterim. Bildiğiniz üzere okul öncesi eğitim çocuklarımız için çok önemli. Bilim uzmanları, eğitim uzmanları 4 yaş altı aralığında çocukların şahsiyetinin ve kişiliğinin önemli ölçüde gerçekleştiği yönünde bir fikri uzlaşma içerisindeler. Bunun için hükümetimiz, devletimiz, anne babalarımız bunun bilincinde. Biz de il valisi olarak bunu da dikkate alarak okul öncesine çok önem veriyoruz. Şu anda ilimizde faaliyet gösteren 15 adet resmi ve 9 adet anaokulumuz bulunmakta. Bu okullarımızda da 3840 evladımız eğitim görmekte. Çalışan annelerin çocuklarının okul öncesi eğitim alanlarına, özellikle kreşe, gündüz bakım evlerine, anaokullarına yönelik çok talepler olmakta. İşte bugün hayata geçireceğimiz bu proje ile birlikte OSB sanayi bölgesinde çalışan işçilerimizin, özellikle annelerimizin çocuklarına eğitim olanağı sunmuş olacağız. Bunu gerçekleştirirken aynı zamanda kadın istihdamını destekleyeceğiz. Hem de geleceğimizin teminatı olan çocuklarımıza da refah ve konforlu bir eğitim ortamı da sağlamış olacağız.
Değerli mesai arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, 20. 21. yüzyıl kadınların ekonomik ve kalkınmak açısından kadınlar her zaman ön planda olmaya başlamıştır. Kadınlarımız artık yalnızca çalışan değil, ülke ekonomisine katkı sağlayan girişimciler olarak da karşımıza çıkmaktadırlar. Ülkemizde şu anda kadınların İslam içindeki oranı %36'lara çıkmış ve İslam'daki kadın oranımız 10 milyon 500 bin adede yaklaşmıştır. Cumhuriyet dönem boyunca geçen yüzyılda üretim ve ekonomiye katkı sağlayan kadınlarımızın İslam oranında %36'lara çıkması milletimizin büyük bir başarısıdır. Büyük bir başarı hikayesidir. Daha da yukarılara çıkmak ve toplumdaki erkek ve kadın oranının %50 olduğunu da düşünürsek bu oranı daha da yukarılara çıkarmak hepimizin görevidir. İşte bu oranları yukarı çıkarmak için de sanayide, özellikle sanayi bölgelerinde çalışan kadınlarımıza yönelik imkanları, çocuklarına yönelik imkanları da onlara sunmamız gerekiyor. Şu anda Sinop OSB'de çalışan 1217 kadınımız işçi olarak bulunmakta. Çalışan annelerimizin gönül rahatlıklarıyla çalıştıkları işletmelere yakın veya aynı bölgede güvenli ve kaliteli bir eğitimin çocuklarına sunulması çok önemli. Sinop Organize Sanayi Bölgesi'nde yer alacak olan ve projede 100 öğrenci kapasiteli anaokulumuzda 36-68 aylık çocuklarımıza eğitim verilecek ve bölgede çalışan ailelerin büyük bir ihtiyaçları da karşılanacaktır. Yalnızca OSB'de çalışan kadınlarımıza değil, aynı zamanda OSB bölgemize komşu olan köylerde ve mahallelerimizdeki çocuklarımıza da hizmet vermek temel bir amaçtır. İnşallah çocuklarımız bu güzel okulumuzda güvenli, sıcak, konforlu ve modern bir eğitim ortamında geleceğe hazırlanacaklar. Proje kapsamında Sinop Organize Sanayi Bölgesi Anaokulu için gerekli arazi tahsisini yaparken hamiyetperver iş insanımız Bedri Koza Bey de bu projenin inşası ve donanımını da üstlenecekler. Sinop Valiliği olarak bizler de anaokulunun faaliyete geçirilmesi ve eğitim kalitesini en yüksek seviyede yürütmek için tüm desteğimizi İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak, Milli Eğitim Bakanı olarak desteğimizi vereceğiz. OSB yönetimimiz de bu okulun arsasını tahsis edecekler.
Ben özellikle işbirlikleri açısından Bedri Koza Bey'e ve OSB Yönetim Kurulu Başkanımıza bir araya gelip bu güzel projeyi gerçekleştirecekler için çocuklarımız adına, evlatlarımız adına minnettarlığımı ifade ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kıymetli basın mensupları, değerli çalışma arkadaşlarım, 2025 yılımız ülkemizde aile yılı olarak belirlenmiştir. Bu kapsamda aile kurumunun güçlendirilmesi, çocuklarımızın daha sağlıklı ve mutlu bireyler olarak yetiştirilmesi önceliğimizdir. Aile, bireyin hayata hazırlandığı bir ilkokuldur. Bu nedenle çocuklarımızın eğitimine yapılan her yatırım aslında aile kurumunun da güçlenmesine büyük bir katkı verecektir. Doçent Doktor Güneş Koza Anaokulu projesinin güçlü aile, güçlü toplum, güçlü Türkiye vizyonuna önemli bir katkı vereceğini Sinop ölçeğinde inanıyorum. Kıymetli basın mensupları, Bedri Koza Bey'in değerli eşi Doçent Doktor Güneş Koza'nın adını yaşatmak, ona vefa duygusunu sergilemek ve ifade etmek adına gösterdiği bu duyarlılık hepimize örnek olacak bir iyilik hareketidir. Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın olduğunu biliyoruz. Yalnızca her erkeğin arkasında bir kadın değil ama bu erkeğin kurucusu olduğu, yürüttüğü, büyüttüğü şirketlerin, işletmenin arkasında yine bir kadın olduğunda kabul etmemiz lazım. Tekrar Bedri Koza Bey'e, evlatlarına, çalışanlarına güç ve kuvvet verdiği için, onlara huzurlu bir ortam sağladığı için, destek verdiği için ben hanımefendiye, Doçent Doktor Güneş Koza hanımefendiye de tekrar minnettarlığımı ifade etmek isterim. Bedri Bey'e de kendisini yürekten kutluyoruz. Sinoplu hemşeriler adına da şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle ile de siz değerli basın mensuplarımızın aracılığıyla da bir çağrıda bulunmak isterim. Eğitime yapılan yatırım, geleceğe yapılan en büyük yatırımdır. Sinop'umuzu daha güçlü ve daha eğitim odaklı bir şehir haline getirmek için tüm hemşerilerimizi, tüm sanayicilerimizi bu tür projelere destek olmaya davet ediyorum. Çocuklarımızın daha güzel bir geleceğe sahip olması için Sinoplu gençlerimizin, çocuklarımızın daha konforlu ve modern donatımlı eğitim ortamlarında büyümeleri için elimizi taşın altına koyma zamanı.
Bu şekilde hemşerilerimizin, potansiyel yatırımcılarımızın, sanayicilerimizin, iş insanlarımızın annelerinin, babalarının, büyüklerinin, sevdiklerinin adını yaşatmak için bizlerle beraber çalışma yapacaklarına, eğitim yatırımlarına katkı vereceklerine yürekten inanıyorum. Ben il valisi olarak ve mesai arkadaşlarımızla birlikte evlatlarımızın geleceği için yapılacak bu tür projelere, yatırımlara her türlü desteği vereceğimize inanmanızı istirham ediyoruz. Ve söz veriyoruz ki her zaman bu hayırsever, hamiyetperver hemşehrilerimizin yanlarında olacağız. Bu duygu ve düşüncelerle bu güzel okul binasının projesini hayata geçirmesine öncülük eden hamiyetperver iş insanı Bedri Koca Beyefendi'ye, Sinop Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanımız değerli iş insanı Hakkı Çakan Bey'e ve emeği geçen yönetim kurulu üyelerimize ve herkese çok teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın gülücükleri ve neşeleriyle dolacak olan anaokulumuzda ismi bir ömür boyu yaşayacak olan Bedri Koca Bey'in değerli eşi Doçent Doktor Güneş Koza Hanımefendi'ye de yüce gönlünden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağlık, afiyet, huzur içerisinde Bedri Bey'le beraber Güneş Hanımefendi'nin nice güzel mutluluklar yaşamasını arzu ederiz. Allah onlara sağlık, sıhhat, afiyetler versin. Uzun olsun inşallah mutlulukları. Projenin Sinop'umuza ve hemşerilerimize de hayırlı olmasını diliyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Bedri Koza'nın bu kıymetli desteği sayesinde sanayi bölgemizde çalışan annelerimizin çocukları güvenli, modern ve kaliteli bir eğitim ortamına kavuşacak. Bu katkı yalnızca çalışanlarımız için değil, tüm Sinop halkı için büyük bir kazanımdır. Eğitim hepimizin geleceğidir. Ve bugün burada atılan bu adım iş dünyasının sosyal sorumluluk bilincine örnek olacak niteliktedir. Kendisinin bu anlamlı bağışının iş dünyasına ilham vermesini ve benzer hayır işlerinin artarak devam etmesini temenni ediyorum. Bu vesileyle sanayi bölgemize ve Sinop halkına hayırlı olmasını diliyor. Sayın Bedri Koza Bey'e tekrardan teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet, Sayın Valim, Sayın Başkanlar, kıymetli misafirler ve basın mensupları. Bugün bu yaşta gerçekten heyecanlı olduğumu ifade etmek isterim.
Şöyle ki çok toplantılara katıldım. Yani bürokraside çok yıllarım da geçti. Ama şu an gerçekten heyecanlıyım. Sayın Valimizin tesislerimizi ziyareti sırasında kendisiyle yapmış olduğumuz görüşmede ne zamandır aklımdan geçen eşim adına bir eğitim kurumuna ismini verme düşüncem kendilerinin desteğiyle ve önerisiyle bugün ilk adımı atıyoruz. Bir kuvvet buluyor. Bundan dolayı ben öncelikle bu fırsatı yaratılmasında bize destek verdiğiniz için size tekrar teşekkür ediyorum. Ve şuna inanıyorum. Burada her zaman bir iş yapılırken en iyisinin olmasını arzu ettim. İş hayatım, meslek hayatım hep böyle geçti. İnşallah bu okulda da örnek olacak bir tesisin hayata geçirilmesi noktasında elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Ayrıca da müdürüme söylemek isterim. Bu burada kalmaz. Biz her zaman sizlere bu eğitim kurumunun en iyi şekilde yürüyebilmesi için geleceğimiz olan, ki Vali Bey çok güzel bir noktaya değindi. Çocukların kendini ifade etme noktasında veya gelişim noktasında en önemli bir çağı olan bu yaşları da gelişmesine katkıda bulunacak ne olursa her türlü materyal vesaire, yani yaptık bir şeyi bitirdik değil, her zaman gene yanınızda olduğumu ifade etmek isterim. Şehrimiz için hayırlı olsun. Özellikle tekrar Sayın Valimize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.